Arkadaşlar bugün harika bir videoyla karşınızdayım. O zaman videomuza geçelim. O zaman başlayalım. Kızım hadi çok geç oldu, yatağa git. Yani ben beş dakika daha oturmak istiyorum ama. Hayır kızım. beş dakika daha oturamazsın. Çocukların uyku saati. Bak televizyonda bile çocuklar uykuya çıkıyor.
Etkisini görünce gözlerine inanmayacak.
Evet kızım, annenin de söylediği doğru.
Revitalift Filler Göz Serumu Türkiye'nin yüzde iki buçuk hyaluronik asit, kolin içeren formülü ve soğutucu masaj başlığıyla sadece iki haftada göz çevresini aydınlatır, koyu halka görünümünü azaltır.
Bu arada arkadaşlar erkeklere yakışıyormuş kız gibi dudak. <clears throat> Siz de deneyin bence. Harika. Harika olur.
Revitalift Filler Göz Serumu. Çünkü biz buna değeriz.
Hadi kızım. Tamam mı anne ya? Uyuyacağım. Ama benim üstümü kim giydirecek? Ben giydiririm kızım. Hadi gel odana. Geldim anne. İn aşağıya. Tamam, indim. Arkadaşlar şimdi ben giydirip geleyim diyeceğimi zannedeceksiniz. Hayır, burada kıyafet var zaten. Şimdi pijamanı giydirelim kızım sana. Heh, tamam. Yarın okul var, hadi emziğini çıkart. Uyu. Tamam anne.
Şahin sucuklarından Türkiye'de bir ilk.
Hadi iyi geceler. İyi geceler kızım.
A yüz birde on lira ve üzeri
Hadi hayatım biz de uyuyalım.
sekizli yağ emici kağıt havlu yetmiş dört lira doksan
Tamam. Şimdi kız uyanırsa bizi ayakta görmesin.
iki yüz yetmiş üç gram çikolata kırk dokuz lira doksan kuruş.
Tamam. Ay şurada kalsın. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar üst kata çıkalım ve gelelim. Geldim arkadaşlar. Ay ben de pijamamı giyineyim bari. Şunu şöyle.
Her gün yan yana durduğumuz gibi yarın da dururuz.
Üstümü de koyayım. Ay. Şöyle.
Ve tüm yaralar sarılana kadar bölgede kalacağımıza söz veriyorum.
Üf, takamadım. Hı. Taktım, hadi aşkım uyuyalım. Tamam hadi uyuyalım. Hadi aşkım. Ya beni bekle.
Şimdi değişim zamanı.
Arkadaşlar e, bir şey yapıp arkadaşlar şimdi ne yapacağız diye sorarsınız.
Hazır mısın?
Arkonem'in E vitamini ve avokado yağı içeren değerli yağlar serisi kuruyan ellerinizi rahatlatır, cildinizi yeniler. Türkiye'nin bir numaralı el ve vücut kremi Arkonem. En değerli dostumuz cildimiz.
Ay sabah mı oldu ya? Ah güneş çıkmış. Şunu, şunu giyineyim. Evet hazırım. Bugün hayatım işe gitmeyecekti. Kızı o da götürmeyecek. Ben de işe gitmeyeceğim. Kızı ben o kreşe götüreceğim.
Eşref Bey Şebnem'le olan ilişkinizi bilmez.
Ay.
Bunu herkese anlatacaksın.
Kızım hadi kalk.
Bu yüzden değil mi?
Ya ay ay ne oldu anne? Kızım hadi bugün okul var.
Eşref Soykan'ın Yavuz'dan suçu güven ayrılmaya çalışmışsınız.
Ne? Tamam anne.
Yalan Ali haklıymış.
Kızım ne diyorsun?
Senin için bin tane yüzü, bin tane planı vardı bu işin.
Sen orada? Hiçbir şey anne.
Ama kabul et.
Üstünü çabuk giyin yoksa seni.
Çocuk bu defasında feci kafa bastı.
Tamam dövme beni lütfen, dövme dövme dövme. Dövme ana beni.
Burası yolun sonu.
Çanta, çanta hazırla. Çanta hazırla. Tamam anne hemen hazırlıyorum. Hemen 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 hazırlıyorum. Ay, şunu şöyle koyayım. Hazır. Aferin. Beslenme hazırlıyorum hemen anne. Koyayım. Ay çantam gitti. Heh. Tamam.
Ne o?
Çabuk. İki saniye tutuyorum.
Anlat bakalım annen nasıl bu hale geldi?
Ay ay annem hemen. Kızım alan bana hemen götürmeliyim.
Ayrıca bir kamyona adamla el basmak ne demek ulan?
Oy oy oy. Anne buzdolabında bir şey yok. Marketten alacağız kızım.
Anlatma diyorum.
Buzdolabından almayacağız canım güzel kızım benim.
Adam akıllı kavga ettiniz. Artık birebir kavganız bitti.
He tamam anne.
Meydan muharebesine mi dönüştürdünüz olayı? O mudur yani? Ne oldu oğlum?
Eşek kızım benim.
Annen korktu mu, bayıldı mı? Ne oldu? Anlatsana.
Marketten alacağız.
Şimdi değil.
Tamam anne.
Bu halde ne ebe?
Geldim.
Hastaneye gidiyoruz.
Hah, beslenme kutumu da alayım.
Hastaneye gitmemize gerek yok.
Lan, heh, tamam.
Eve götürsün bizi.
Hop.
Lan senin burada özel asistanın mı var?
Anne hazırım. Ver bakayım onları bana.
Sen oraya git, buradan buraya götür. Şimdi konuşamayız sonra.
Al anne.
Ben senin baban mıyım?
Beslenme zaten bir şey kalmamış evde.
Ben ne söylüyorsam sen adam gibi cevap veriyorsun bana.
Tamam. Tamamdır. Hadi gel gidiyoruz kızım.
Şimdi anlat bakalım.
Tamam anne.
Annen bu hale nasıl geldi?
Arkadaşlar kreşe gelsin. Hadi gel kızım. Geliyorum anne.
Annemi götürmeye
Bu benim kartım. Ay,
Aç değilsin Ya da
Hadi gel kızım. Merhabalar. Merhabalar.
bu herifin cezasını çekmeden ben olacağım.
Hadi gel kızım. Ne istiyorsun bakalım? Ben mi? Evet, sen ne istiyorsun? Ee, şu dondurmadan istiyorum. Olmaz ki o.
Evet müdürüm, çerçeveli.
Herkese yetecek bir şey lazım bize.
Çete midir nedir? Ellerinde sopalar, bıçaklar, evimi bastılar.
Tamam. Hadi o zaman seç.
Hepsinden şikayetçiyim. Hepsini alıyorsunuz.
Kurabiye. İndirimdeymiş kurabiye. Bir de cips.
Oğlum sen bunların çöplüğünü nerede biliyorsun? Bir tarif et istersen.
Tamam, içecek de alalım sana. Şunları tut kızım.
Alo.
İçecek de alalım sana.
Beykoz sahil abi. Merak etmeyin çocuklar. Önce şunların cezasını keselim, sonra annenizi alıp geleceğim.
Kızım sen orada bekle, tamam mı? Tamam anne.
Ben de geliyorum seninle. Hayır. Sen burada kalıyorsun. Burası sana emanet.
Arkadaşlar ben bir şey yap.
Ay. Ay Allah'ım dualarımı kabul etti.
Yaman abim annemi niye götürdü?
Minik bir kız oldum. Tatlım senin annen nerede bakalım?
Manyak çünkü. Ruh hastasıyım Yaman abi.
Benim annem içecek almaya gitti.
Çağla tamam.
Gel bakalım benimle, seni annenin yanına götüreyim.
Ece hadi gel kızım yukarı çıkalım.
Ama annem benim yanıma gelme dedi.
Ya ben anlamıyorum. Ben de diye anlamıyorum.
Evinize götüreyim seni.
Neden?
Ay kreşe gidiyorum ben, evime değil.
Yanlış anlaşılma olmuş.
Ha tamam, kreşinize götüreyim sizi. Sen dolancı, dolan, dolancılık yapıyorsun.
Şaka gibi ya.
Asla gitmem ben seninle.
Biz ne yaşadık az önce?
Annemi çağıracağım.
Adam resmen evimizi bastı.
Anne, anne, anne.
Annemi götürdü. Teslim oldu Çağla.
Ne oluyor? Kızım?
Kaçırmadı. Kurtardı.
Oo, anladım. Aradığımızı nihayet bulmuşsun Çünkü kendisi hala kapalı.
Sen benim kızımı nasıl kaçırmaya cüret edersin? Ee,
Yabani aşkından.
efendim sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Kör olan sizsiniz ya. Neslihan teyze günlerdir ayağa kalkamıyor.
Ya hayır, iki dakika kızımı bekletiyorum.
Olduğu yerde yatıyor kadın.
Bu merkez soyguncularla mı dolu ya?
Bunu hiç merak etmediniz mi kızın? Hiç düşünmediniz mi ne olduğunu?
Anne sakin ol.
Babası öldüğü için olabilir mi acaba? Baban anneni ilaçla uyuttuğu için olabilir mi acaba Çağla?
Allah Allah. Efendim sakin olun. İlk önce bir sakin olun. Belki istemeyerek yaptı.
Ziya.
Ne saçmalıyorsun sen?
Yaptılar.
Ziya'cığım hadi. Hadi biz gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
İstemeyerek mi?
Bir şey demeye çalışmıyor ya. Herkesin kendi huzuru ayrı.
Asla. Ben bu hatayı asla kızıma doğru kabul etmem.
Hadi canım gidelim. Bak baban anneni ilaçla uyutuyor diyor.
Kızım hadi gel. Gidiyoruz. Şundan da alayım.
Ziya.
Anne hayır, ben onu sevmiyorum.
Ya zehirliyor diyorum.
Alacaksın.
İlaç veriyor anneme.
Koy kurabiyelerimi.
Daha neler ya?
Gerçekten.
Hah şanslısın.
Uyutuyor kadını.
Kredi kartım nerede benim?
Başka bir falan olabileceğini hiç aklına gelmedi mi?
Al.
Şimdi neredeyse tamamımızı o kadar da saf davran.
Hadi gidiyoruz.
Çünkü anneniz kabul başka türlü baş edemiyor.
Şunları koyayım çantama.
Aksine annem o kadar güçlü bir kadın ki başka türlü baban annemle baş edemeyecek.
Tatlıymış tadı. Hı. Hadi gidiyoruz.
Ziya'cığım, ileri gidiyorsun.
Kızım hadi benimle gel.
Evet, ileri gidiyorum. Çok ileri gidiyorum hem de.
Tamam anne.
Çünkü birileri olduğu yerde beş yaşında kaldılar ve yeni ilerlemiyorlar.
Oh, anneme götürebilirim şunu. <laughs> Gel buraya.
Çünkü birilerinin artık geriye
<laughs> Sus.
Farkındayım.
Çeneni kapa.
Söylediklerim hoşunuza gitmiyor ama umurumda bile değil.
<laughs> Anne, sana aranın kızı getirdim.
Çünkü gerçek bu. Babanız annenizin acılarından faydalanıp onu ilaçla uyutuyor.
Çok iyi. Hadi gidelim. <laughs>
Sırf bu eve geri dönebilmek için.
Sus.
Ya Neslihan teyze daha geçen de basının karşısına çıktı. Boşanıyor kaprisini yaptı çünkü babamı.
Sus dedim sana. <laughs>
Başka türlü bu evden bu kapıdan içeri girebilir miydi?
Anne.
Ama siz tabii bunları düşünmek yerine annenizden, abinizden gerçekten nefret ediyor olduğunuz için buyurun ağlamaya devam edin.
Anne. Anne ben oraya geçemiyorum. Aa şarjım.
Hadi gidelim. Hadi canım, hadi, hadi gidiyoruz.
Anne.
Hadi. Hadi.
Anne.
O kimden geliyor ya? Kızım! Kızım!
Herkes benden deli çıktı. Herkes kafayı yemiş ya.
Eyvah! Oğlum kucağına al. Annesi geliyor. Kaçacağız. Tamam anne, aldım. Hadi gidiyoruz. Koş! Oğlum. Anne burada sana emanet ediyorum. Benim gerçek oğlum sen değilsin zaten. Sensin. Oğlum hadi gel. Hayatım hadi gel. Geldim aşkım.
İstemem.
Hadi yürü. Ben
Ne zaman hazırlayacağım?
biz mi yemek hazırlayacağız sana? Git annenden iste.
Şimdiye kadar çoktan kendine gelmiş.
Annene çok alışma çünkü biz kaçırırdın. Kızım, kızımı kaçırdılar.
Sen de bir ayarla bakalım.
Hanımefendi sakin olun. Kızınız en yakın zamanda kurtulacak.
Ya ne olur.
Nasıl kurtulacak? Ben o kızı bırakamam. Efendim sakin olun. Hayır, hayır, hayır bu olmaz. Hayır, ben onu, o kızı asla bırakamam.
Ya bu çok ağır bir ilaç.
Efendim sakin olun.
Genelde agresyonla
Kurtarma ekipleri onu yakalayacaktır.
Yani? Yani kafana göre veremezsin böyle. Hepsi intihar etmek istiyor.
Şey, o kız size benzemiyor. Kimin kızı o?
Sokarız onu.
Hiç kimsenin, benim kızım. Sen nereden biliyorsun sarı saçlı doğdu diye teyzesine çekti.
Ya bu baya baya suç değil mi ya? Ha öldürmüşsün, ha süründürmüşsün.
Ee, yalan mı söylüyorsunuz?
Öyle.
Hayatım sıkıştırma adamı. Hırsız olduklarımızı anlayacak.
Sen
Hırsız mı? Siz hırsız mısınız? Küçük kız. Senin annen hangisi?
Nasıl?
Bunlar beni kaçırdı abi.
Kan alıp teste götüreceğim ya.
Arkama geç. Siz ne cüretle bu çocuğu kaçırıyor, kaçırırsınız?
Ayrıca o iş sende değil, ben de.
Ee, şey... Çabuk gidin marketimizden.
Hadi.
Çabuk gidin marketimizden.
İstediğini alıp emniyete.
Kaç kaç kaç.
E oğlum hani suç ortağını bulmadan herifi salmayacaktın?
Keşke onu yalnız bırakmasaydım. Elini tutsaydım. Üzülme tamam mı? En yakından, en yakın zamanda annenler bulunacaktır. <laughs> Tamam abi. <laughs>
O anneni bu hale getirmedi değil. Ama onun da gerekirse. Okey. Annem sana emanet.
Babam arayacak.
Tamam, tamam.
Tamam.
Haber ver ona.
Tamam.
Benim yanımda kal şimdilik. Tamam abi. Annem bulunacak en yakın zamanda. Ablanın yanında kalmak ister misin?
Efendim Fiko.
Olur. Sen gazetelerini oraya sakla. Tamam saklandım. Seni hiç kimse...
Cemil peki Serhan'ın şoförü? Tamam. Tamam biz hemen geliyoruz emniyete. Oğlum bizim mekandaki herkesi almışlar. Serhan şikayet etmiş. Şoförü de paketlemişler.
Galiba annesi geldi be.
Nerede?
Batuhan.
Sakin ol.
Mert. Ha tamam.
Adamlar
Merhabalar. O, merhaba.
Bak bak bak.
Şey, sizin kızınız mı kayıp olmuştu acaba?
Benim Hepsinden şikayetçiyim. Evrak kontrolünü yaparsa anlatırım.
Evet, evet kızım kayıp oldu.
Ya o Emre, onunla ilgili hiçbir şey Yok sonra Bu röportaj arkadaşlarının başına ne geliyor bir anlasın, sonrasına sorarız.
Şöyle bir şey var. Kızınız burada. Kızınızın ismi nedir? Kızımın ismi... <coughs> um, kızımın ismi... Kızımın ismi Güneş. Güneş, gel çık kızım.
Dosyamanı anlattıklarını yakın anlatsan
Anne! Kızım! Sen neredeydin? Seni çok özledim. Anne! Annem! Kızım! Kızımı bana verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç önemli değil.
Asi, bu haritalar sana nereye gideceklerini söylemedi mi?
Güvenli. Kızımı bana verdiğiniz için size bir şey borçluyum.
Zaten söyleselerdi sen uğraşmazdın.
Hayır, borçlu olmanıza gerek yok.
Benimki de hoş bilmiş ne yapalım.
Kızımı bana verdiniz.
Dua edelim de başlarına.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Değil mi?
Görüşürüz. Bay bay. Like, like, like.